İyi akşamlar. Koç Holding günlük grafik. Şubat'ta yapmıştım. on Şubat'tı galiba. Şurada bir yerdeydik. Yani direnç geçiyorduk orada. otuz üç buçuk civarındaki direnci e, geçmiştik. Bir miktar yükseliş geldi. otuz dört doksan otuz beşe kadar e, bir yükseliş geldi. Ama e, yani savaş aslında tırmanma devam ediyordu. Yani şöyle bir trend çiziyordu. İşte hep politik riskleri trade edemezsiniz. Her videoda buraya yazacağım yani. Bir şey yapamıyorsunuz çünkü. Olan gece oluyor. Ee, ne stop ne bir şey. Hiçbir fırsat imkan vermiyor. Yani şöyle çok güzel bir trendi vardı. Ee, yürüyüşüne devam ediyor direnci geçip. Ama tabii savaşla beraber gördüğünüz gibi sert bir satış. Ee, elli ortalamanın altına yirmiye kadar yine güzel bir tepki vermiş. Bakın günahlarını affetmiş insanların aslında. üç Mart'ta özellikle yani e, yukarıda kalanların. Ama e, bugün tabii bütün borsaların yıkılması o da e, oldukça negatif bir alana tekrar girmiş. Şey değil, e, yani şunu söyleyeyim, bu bir e, ayı grafiği değil. Yani henüz değil, öyle bir şey, öyle öyle bir şey olması için bu sene yirmilere falan gelmesi lazım ki bu artık bir ayı dönüşü, yani uzun vade bir ayı piyasası falan diyebilelim. E, öyle bir durum yok. Onu önce bir söyleyeyim. Ama kısa vade için henüz parlak bir görünüm değil. Burada e, bir yatay banda gider mi? Onu bir an düşündüm. Yani otuz ile yirmi sekiz arası e, Koç Holding'in alındığı bölge, satın alındığı bölge. otuz doksanda şu an. Dolayısıyla önümüzdeki hafta eğer bu düşüş devam ederse yirmi sekiz seksen ile bu e, otuz arasındaki alana bakılır. Buradan tekrar alıcılar geliyorsa yani çok büyük baş ağrıtmaz orada. E, sorun yaşatmaz ama tabii yukarıda direnci bir hareket arkasından hani kesin yapar diyemiyorum o hareketi. Ama ihtimali artar öyle bir şeyin. E, yirmi sekizler yirmi sekiz seksen yirmi dokuz dedik buraya, yirmi dokuz yirmi sekiz seksen diyelim. yirmi sekiz seksen kırılırsa da yani burada yirmi yediye doğru bir hareket çok şaşırtıcı da olmaz açıkçası Koç Holding için. Bugün çok kuvvetli bir marubozu. Normalde bu tür mumlardan sonra düşüşün devamında beklenebilir. kırk iki R S I e, yani negatif bir alanda zaten. E, M A C D'ye baktığınız o da baktığınız zaman o da kısa vade için e, oldukça negatif olduğunu ve aşağı yönlü hareketinde güçlendiğini tabi bugünkü hareketle gösteriyor şu anda. Şunu söyleyeyim, Koç Holding tarihi boyunca e, hep yukarı. Yani hiç ne olursa olsun dünyada, Türkiye'de e, şöyle göstereyim. Yani grafiğini yukarı doğru sürdürmüştür. Haftalık grafiklere baktığınız zaman iki yüz hafta zaten bunun çoğu zaman alım noktası oluyor Koç Holding'in. Yani bu da aklında bir şey varsa, yani bir fırsat bulursam nerede ne yaparım falan diye düşünüyorsanız Dediğim gibi iki yüz hafta yani öyle bir durumda fırsat alanı olmuş oluyor. elli haftada çok uzun zamandır, yani bir yıllık ortalama diyebiliriz aşağı yukarı. E, kırılamıyor. O da yirmi altı lirada. Yani bu alan özellikle çekilirse e, bu tür alanlar belki böyle kısa vadeciler için bir şey olabilir. Bir fırsat alanı olabilir. Aylık tabii aylık şeyden dolayı çok yüksek. Oradaki dolarla beraber kırıldı bütün dirençler. İnanılmaz, bakın sekiz ortalamadan kopmuş. Ee, orası neresi gösteriyor? yirmi sekiz lirayı gösteriyor. Yine aylık ortalama. Yani o yirmi sekiz yirmi dokuz bandı önemli bir bant gibi duruyor öyle bakınca. Ee, zaten daha önce de orada alımlar geldi. Orası önemli bir bant. Dolar olarak da bakalım. Yani iki dolar on sekiz sentte ki e, bir süredir iki dolar civarında yine satın alındığını görüyoruz. E, ne yapar bugün? O da yirmi sekiz yirmi dokuz aralığı yapıyor. Dolayısıyla hani e, bakın bu güçlü bir destek olması beklenebilir işte. E, yani bakıyorsunuz oraya bakıyor, haftalığa, aylığa falan filan hep böyle e, dolar bazlı bakıyorsunuz o kısımlar. Hep tanıdık rakamlar çıkıyor karşınıza, sayılar çıkıyor daha doğrusu. E, dip bölgemiz bir altmış altı burada dolar bazlı. Şöyle göstereyim. En dip alan. E, yani genellikle yani dolar bazlı e, grafiklerde dip, yeni bir dip yapılırsa çoğu zaman üstüne tekrar çıkılır. O da aklınızda olsun. Bu ne yapar? bir e, altmış desek altı seksen dört aşağı yukarı yirmi iki yirmi üç yapıyor. yirmi üç yirmi iki civarları falan yapıyor herhalde. Böyle bir şey. Tabi dolar e, böyle durursa. Herkese iyi akşamlar.